Evet, hepinize selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hesap hacklemeyi size göstereceğim. Şimdi göstereceğim ama diyelim şöyle bir duruma düşerseniz diye Emir bir hikayeyi anlatsın.
Şimdi arkadaşınıza gittiniz. Yan yana Roblox oynuyorsunuz. Baktınız arkadaşınız tuvalete gitti ve çok fazla Robux'u var. Öyle fazla Robux'u var ki çok pahalı şeylere ya bu fakir eşyası. Bunu almayayım ben falan diyor. Siz de yaptığınız bu videoyu izlediğiniz aklınıza geldi. Sonra da bak bir tane şifre yazar mısın? Bir tane.
Mesela evet, bir şifre atalım. Bu arada bu benim şifrem değil. Attım mesela bir şifre.
Sonra hepsini seçiyorsunuz o şifrenin.
Arkadaşlar bakın. Bu şifrenin hepsini böyle seçiyoruz, tamam mı? Ve sağ tıklıyoruz buna. Size sanırım gözükmüyor. Burada en altta incele var bunda. Bu inceleye tıklıyoruz biz. Sonra karşımıza şöyle bir yer gelecek, tamam mı? Burada bu TYP var ya. Buna da sağ tıklıyoruz. Burada nasıl deniyordu ya bu? Edit as HTML miydi? Öyle bir şey. Ben şimdi açıklama kısmına yazarım. Ona tıklıyoruz. Tamam mı? Şimdi bak, buraya bir yer geldi. Burada hemen password ya. Burada pası siliyoruz. Pası sildik. Tamam mı? Sonra şu boşluk var ya. Boşluğa tıkladım. Ve bakın salladığım şifre. Gördüğünüz gibi eğer arkadaşınızın bilgisayarından bunu hemen yapabilirsiniz. Not alırsınız. Eve gittiğinizde güzel güzel yaparsınız ve zenginliğin tadını çıkarırsınız. Ama tabii ki biz yapmanızı önermiyoruz. Kendiniz kasılın, kendiniz yapın. Yani iyi yöntem bu aslında. Şimdi mesela kendi şifremi bir gireyim. Evet arkadaşlar, kendi şifresini gösterecek miydi? Şu an aç kurtlar, hesapları aç olan kurtlar yazıyor. Gösterecek miydi? Hayır, göstermedi. Olsun arkadaşlar.
Yani neden göstersin?
Yani neden göstereyim?
Neden?
Zaten bu hesabı kim almak ister? Yakında Robux almayı planlıyorum. Bence alamayacağım. Ama olsun. Yine de umutlarımız var. Yeni videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Ne çekmemizi de istiyorsanız yorumlara yazın. Umarım eğlenmiş. Yo, aslında burada eğlenmezsiniz. Umarım size faydalı olmuştur. Güle güle.